Üzülüyor, ağlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor ve diyor ki ya Resulallah, ben bir karıncayı ezdim, bana bir günahı var mıdır? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yapmış olduğun en büyük günah bu mu? Hayır ya Resulallah, ben cahiliye döneminde kız çocuğunu diri diri toprağa gömen bir babaydım. Nasıl oldu anlatır mısın? Kızımı diyor onu gömmeye götüreceğimi söyleyemez. Seni dayına götüreceğim dedim. Ve gittik, bir mezar kazdım. Kazdığım mezara kızımı attığımda kızım bana tutunmuş benim üzerime gelen tozları silkeliyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mübarek gözyaşları yanağını ıslatıyor ve sonra diyor ki tekrar anlatır mısın? Sahabe-i kiram tekrar anlatıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam daha fazla ağlıyor. Tekrar anlatır mısın diye bir kez daha söylediği zaman etraftaki ashab diyor ki görmüyor musun Resulullah ağlıyor, daha fazla anlatma deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki işte Allah'ın bana vahyettiği, benim size tebliğ ettiğim din budur. Kız çocuklarınızı diri diri toprağa gömerken karıncayı dahi incittiğinizi ağlayacak hale geliyorsunuz.